Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. İran duyurdu. Topçu ateşiyle vurduk. Değerli izleyenler, İran, Irak Kürt Bölgesel Yönetiminde faaliyet gösteren terör gruplarının mevzilerini ve eğitim kampını insansız hava araçları ve topçu ateşiyle vurduğunu duyurdu. İran, Irak Kürt Bölgesel Yönetiminde faaliyet gösteren terör gruplarının mevzilerini ve eğitim kampını insansız hava araçları ve topçu ateşiyle vurduğunu bildirdi. İran Devlet Televizyonu'nun haberine göre Devrim Muhafızları Ordusu Erbil'e bağlı Sidekan, Hacı Ömeran ve Çoman bölgelerinde üstlenen militanların mevzilerini hedef aldı. Saldırılar sırasında Erbil'de faaliyet gösteren İran Kürdistan Demokratik Partisi'ne ait bir eğitim kampının da vurulduğu belirtildi. Hedef alınan grupların İran'a saldırı hazırlığı içinde olduğu ifade edildi. İran Devrim Muhafızları Ordusu Kara Kuvvetleri Komutanı Tuğgeneral Muhammed Pekpur, altı Eylül'de yaptığı açıklamada Irak Kürt Bölgesel Yönetiminde faaliyet gösteren ve İran'ın sınır bölgelerinde güvensizlik oluşturmaya çalışan terör gruplarını hedef alabileceklerini duyurmuştu. Pakpur, Erbil yönetimine seslenerek toprağınızı terörist yuvası haline getirmeyin, gerekirse oralardaki teröristleri hedef alırız demişti. İran tarafından terör örgütü olarak kabul edilen İ K D P, İran'dan çekilmesinin ardından bin dokuz yüz doksan birden beri Irak'ta Kürdistan Demokrat Partisi ve Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin kendilerine verdiği kamplarda barınıyor. İran Devrim Muhafızları Ordusu, sekiz Eylül iki bin on sekizde Erbil'de faaliyet gösteren İ K D P'ye ait bir kampı balistik füzelerle vurmuştu. Saldırıda aralarında üst düzey isimlerin de olduğu on altı İ K D P'li ölmüş, yaklaşık kırk kişi yaralanmıştı.